Niye sokuyorsun o zaman kardeşim onu maça?
Ne de güzel oynuyor, duramıyor yerine, içi çalkalanıyor. Hey hey, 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 hey. Ayağında takunya,
Davut Güloğlu'nun futbol merakını öğrenen sürpriz ekibi sağlam bir istihbarattan sonra hazırlıklarını tamamlayıp soluğu halı sahada aldı.
mudur ediyor. Ayağında takunya, takur tukur ediyor. İstedim anasından, madur mudur ediyor. Ayağında takunya, takur tukur ediyor. İstedim anasından, mırın kırın ediyor.
Maçın bitimine son on dakika kala maça giren şakacımızın amacı gol atmaktan ziyade Davut Güloğlu'nu şakalamaktı.
Çatlatıyor o beni, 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 çatlatıyor o beni. Son alınan adam herhalde beni kırmaya girdi. Ha?
Davut, Davut gole gidiyor. Evet Davut, bir, bir çalım daha, bir çalım daha. O da ne? Eyüp yerde. Çok sert bir hareket. Umarız durumu çok ciddi değildir.
Tiyatro, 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 tiyatro.
Eyüp. Eyüp.
Gerçekten.
Eyüp.
Hadi be.
Kalbi var bunun ya. Eyüp.
Vallahi.
Abi kafasını çarptım manyak.
Hadi be.
Vallahi kafasını çok sert çarptı ya.
Yusuf tutun da kafasından.
Şu ayağını kaldır, ayağını.
Tutun da adamı.
Dur dur.
Ayağını kaldır. Abi ayağını ne tutuyor?
Şey yok mu? Hayır hayır, bu sıkıyor kendini ya.
Şöyle açılalım arkadaşlar, şey, hava alsın ya. Of.
Yok, sa, sa, şey var mı? Sarası var mı? Sarası var mı?
Yok yok, kalbi var ya. Sarı olsa gene iyi.
Kafasını vurdu ya, kafasını çok
Uf, nasıl çarptınız ya? Kim?
Çarpmadık ki, kaydı.
Kaydı mı?
Tabii çarpmadık. Hiç çarpma falan yok.
Kafasını vurdu. Bir ambulans falan çağırın değil mi? Kaldı.
Yok çarptı ya. Bu çocuk çarpmasa düşmez bu ya.
Yok ya, bir dakika ya.
Çarpmasa düşmez bu ya.
Evet.
Abi şu kafasını tutsana sen.
Var.
Kafasını tut. Heh.
Bir dakika bakayım.
Eyüp.
Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir kötü düşme yok ya.
Sen de çarpmıştın mı abi?
Hayır ya, kaydı düştük ya. Kaydı düştü, topu aldım. Öyle bir şey yok ya.
Ambulans getirelim ya. Vallahi kafasını vurdu ya.
Yok yok, kaydı ya.
Yok ciddi bir şey yok gibi ya.
Kaydı.
Abi.
Çağır.
Buranın sağlık şeyi falan yok mu?
Çağırın ya.
Çağırdılar çağırdılar.
Şu tutup bu kasılıyor. Bu sarası mı var bak.
Yok yok. Şu ellerini falan bir şey.
Sarası var mı?
Sıkıyor sıkıyor ya.
Efendim. Bu sarası.
Kolonya falan var. Bırakın. Bırakın şöyle bir açılın da bakalım. Açılın. Açılın bakalım.
Kriz mriz geçiriyor falan olmasın? Sar...
Açılın açılın.
Kalp malp falan bir şey olmasın?
Kalbi var ya arkadaşım ben, kalbi var ya.
Kalbim var. Ne diyor?
Nasıl kalbi? O zaman kalbi adamı niye oynatıyorsunuz kardeşim?
Ya kendisi girdi ne bileyim ya. Her zaman geliyor buraya. Kalbi olan adam oynamayacak mı ya? Var mı öyle bir şey?
Ne oluyor ya?
Ulan bunu bir tutalım.
Ölüyor mu? Ne oluyor ya? Abi.
Abi.
Ha bunu.
Metin abi yok mu burada?
Bunu.
Ula.
Ölüyor ya.
Abi şey yapma.
Bu sipsiyah oldu. Allah.
Geliyor mu kendine yoksa?
Göz bebeklerim diyor ya.
Dur dur dur.
Dur ya.
Ya göğsüne falan mı çarpıştı bu, ne oldu?
Ya geliyor mu? Araba geliyor mu? Ya niye?
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Kardeşim şuradan bir arabaya koyalım getirin ya.
Hadi bırak arabayı hadi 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 tut şunu.
Ya bir getirelim onu ya.
Tut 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 hadi hadi. Tutun tutun hadi.
Dur dur.
Hadi tut hadi tut tut tut.
Ha bu ne? Dur dur geliyor zaten ya.
Hadi tut tut.
Dur.
Ya ölüyor adam ya.
Heh.
Koşun koşun. Ambulansı getirin.
Dur dur
Bak durun dur dur.
Ha, dur.
dur. Tut.
Dur dur bırak bırak yere bırak ya.
Rahatlat.
Of. Eyüp. Eyüp. Ya kendine gel ya. Of ya.
Osman.
Tutun da şöyle bir tutun da. Arkadaşlar bir tutun da.
Etrafını açın da.
Hani çağırdınız mı şeyi ya?
Çağırdık çağırdık.
Gel diyor geliyor.
Bir su ve bir de su bile getirmiyorsunuz ya.
Ya bir bardak su getirsene.
Su geliyor geliyor.
İlla oynayacağım dedi. Davut'la oynayacağım dedi ya.
Görünmez kaza niye oynattınız?
Ya oynatıyorsunuz da ya kardeşim ya. O zaman hastaysan niye oynatıyorsunuz ya?
Ya normalde oynamıyor. Seni gördü girdi oyuna işte ya. Davut'la oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım.
Sen de çarpıştı değil mi?
Kaydık. Ya kardeşim bunun, bunu siz iyi biliyor musunuz bunun sarası olmadığını?
Yavaş yavaş.
Yo yo sarası yok, ben biliyorum ya. Kalbi var.
Ya kalbi var, buraya böyle mi olur ya? Kalbi olan adamı niye oynatıyorsunuz o zaman?
Ya illa seni gördü girdi oyuna ya. Dedim bana emanet o değil.
Kafasında hiçbir şey yok ya.
Ya göğsüne çarptı, göğsüne.
Göğsüne çarpıştı abi. Çarpıştı mı? Ne oldu orada o arada? Bir anda attı kendine.
Davut'un göğsüne çarptı ya.
Yani ne göğsüne ya, manyak mıdır ne diye.
Su su su. Su şey yapsana su.
Yere düştü işte.
Abi izliyorum oradan ben de. Göğsüne çarptı işte ya.
Ama bir şey olsa var ya, tokatlanmak sizsiniz ha.
Niye?
Öyle.
Biz niye canım, Allah Allah.
Öyle bildiğin adamı niye oynatıyorsun o zaman?
Kendisi girdi, ne yapayım?
Nasıl kendisi girdi? Kalbi olan adam oynatılır mı?
Baya.
Abi tartışmayın da adam zaten hasta, ne oldu belli değil.
Tartışmayın şimdi ya çocuk.
Sert giriyorsun sen de abi, hayret bir şey ya.
Ama ama.
Kimseyle çarpışmadı, seninle çarpıştı.
Ambulans çağırdınız.
Çağırdılar, çağırdılar, geliyor.
Çağırdı geliyor.
Ya geliyor gidiyor işte buna ya. Of. Eyüp tamam Eyüp. Eyüp tamam, korkutma bizi Eyüp. Bak Davut üzülüyor, yapma.
Bunun kimi kimsesi yok.
Ya ben arkadaşıyım ya, ben arkadaşıyım.
Ya arkadaşım siz zaten.
Daha önce oluyordu, kısa sürüyordu ya. Bu sefer kötü çarptı ya.
Ya niye sokuyorsun o zaman kardeşim onu maça? Ya niye sokuyorsun o zaman kardeşim onu maça?
Ya. Abi niye sert davranıyorsun sen de canım? Yavaş oyna biraz.
Ya top bu top.
Topu mu var bunun kardeşim?
Ya.
Allah Allah.
Tamam.
Seni gördü girdi.
Adamın hastasını var mı?
Abi tamam.
Hasta hasta adamsa sokuyorsun oyuna.
Abi ya.
Seni gördü girdi oyuna, ne yapayım, girme mi diyeyim?
Abi tamam tamam.
Tutturdu Davut Davut Davut.
Ne yapsın adam?
Hayranıymış.
Adam olacağını nereden bilsin ya?
Yazık günah değil mi ama ya?
Ya şu, şu çocuğa bak ya, of. Ne diyeceğim ben şimdi bunun ailesine? Bir şey olursa ne diyeceğim abi ya?
Tamam. Su iyi geldi, hastaya olacak bu sefer de.
Abi o da çok soğuk ya, bu sefer de hasta olur çocuk.
Buzdolabından mı getirdin adam?
Vallahi ya.
Montu falan yok mu ya?
Şu ne? Bu kimin?
O kimin montu? Koy koy.
Şöyle bir tut tut.
Bunun adı nedir?
Eyüp Eyüp.
Eyüp. Ulan ne güzel de ismin var Eyüp. Bak. Eyüp böyle tez yıkılmaz bak.
Bak kolu molu da gitmiş ya. Sen ona bir şeyler söyle, seni seviyor.
Bu nerelidir o?
Geliyor mu?
Seni seviyor, bir şeyler söyle ya.
Kendine mi geliyor?
Tamam da.
Ne oluyor?
Senin sesini duysun.
Eyüp. Eyüp.
Abi Davut.
Eyüp.
Geldi mi?
Hani ambulans. Siz kafam buluyorsunuz benimle ya.
Ya ne kafası ya? Bu işin kafası mı olur ya?
Ya Allah ya Rabbi ya Resulallah ya.
Abi yavaşça bırak istersen şey yere bırak da.
Ya alın onu, alalım onu, alın onu, araba, arabaya koyun ya.
Ha tut ya, tut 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 tut.
Tut abi tut.
Kafasını tut abi, kafasını tut abi. Kafasını tut abi. Hadi şu şeye götürelim hadi şuraya. Hadi. Eyüp kadar ağır ya. Eyüp hadi aslanım Eyüp.
Abi el atın ya.
Hadi aslanım Eyüp.
Ulan ayaklarım titriyor. Ne el, el sen, sen var ya, sen sopalıksın anasını satayım. Vallahi sopalık var.
Ya ne ilgisi var ya?
Arkadaşını bildiğin niye sokuyorsun?
Abi tamam tamam.
Kalbi var diyorsun bir de ya.
Abi seni seviyormuş, girdi çocuk oyuna. İlla oynayacak.
Seviyordu, seviyordu o zaman dursaydı kenara oynama. Hiç oynama, niye koşturuyorsun?
Söyledim gitme diye.
Tartışmaya gerek yok.
Senin sesini duysun daha o baygın değil ya. Senin sesini bir duysun. Vallahi o zaman ayrılır ya. Bir, bir şeyler söyle şuna ya. Ha kendine geliyor, bir konuş şununla ya.
Evet.
Gel. Gel gel.
Geliyor mu?
Evet.
Dur abi.
Eyüp.
Su istiyor, su, su.
Su.
Su arkadaşlar.
Su. Eyüp.
Abi bak.
Bak Davut yanında Eyüp.
Tiyatrocu musunuz?
Geliyor musun?
Nesiniz siz ya? Şş, bula tutulmuş mu lan?
Ne ilgisi var ya? Biz değil, sen tutuldun asıl.
Ee bana bunu yaşadınız bak, bana ayaklarımı titriyor. Bunları yaşattıysanız da Allah size verir ha.
Biz mi tutulduk, sen mi tutuldun?
Ya ben tutuldum işte. Tuttunuz beni işte burada da.
E tuttuk tabii.
Öyle yaşattınız bana bunu.
<laughs>
Allah Allah.
Ne oldu ya?
La gel de şakaysa gelsene kendine. Nesin?
Ne?
Ağzına s**.
Allah! Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Ha öyle.
Eyüp!
Vay be vay.
Eyüp!
Vay. Vay. Öyle lan.
Ah! Davut! Davut!
Davut abi hadi maça devam de.
Bir su getirin ya, su istedim ya. Hele kaldır beni, kaldır. Davut kaldır.
Bak yana adam ya. Bir de kalp vardır.
Wow. Şaka böyle olur ama.
Ulan çatmadan şimdi aklım almıyor. Çatmadan bu adam geldi. Tamam diyor kafaya vurdu. Bu nasıl?
Kasılıyor hemen. Hadi devam maça.
Ulan kolumu yedin ulan.
Hadi.
Bu korkuyla maça devam edebilecek.
Ama bak orada hiç çatmadan düştü. Dedim ki tiyatro. Yani
Ama kay- kaydım abi, sen ittin beni, kaydım yani.
Abi tiyatro miyatro ama gitti yani.
Samimi söylüyorum, kaydım.
ben sonra şey, yani da yok ben
Ben sonradan
Tiyatro, tiyatro ama gitti yani.
sonradan aklıma geldi ben.
abi iyi oynadım. Çünkü var ya öyle bir yok yok öyle biri öyle birisi öyle birilerini ben yani Sara dedim ama kalp simsiyah olması lazım diyorum şimdi. Kalp değil kalbi var diyor bana bu. Şu var bu. Kalbi herkese var, kalp de bu kalp mi vuracak?
Sürpriz yaptı mı böyle yapar.
T G R T yapın.
Sürpriz programı.
Ben sana sürpriz yapacağım Soner. Soner. Metin. İkinize bir sürpriz yapacağım. Ya kameralardan gittikten sonra evdeyiz ha.
Senden bir şey istiyorum.
Oo, ben sen benim sürprizim evde şimdi çekeceğim. Gizli kamera size vereceğim. Nasıl sürpriz?
Sen, senden bir şey istiyorum. Davut senden bir şey. Şu kameralara, sürpriz kameralarına. Bu nasıl sürpriz uşağım bir de. Al bunu. Al. Ha, bu nasıl bir sürpriz uşağım?
Ulan bu ne b*** yiyen bir sürpriz. <laughs> Ulan bu ne biçim bir sürpriz o? Ulan ağzım o değil ya. Vallahi billahi ekranım titriyor ya. Hakkım helal olsun. Vallahi yani olma, böyle olmaz.
Bir su da sana
Yok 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 yok. Ama yok yani.
Ha bunu bir yerden tanıyorum ama nerede?
Helal ben sana ne? Yok hayır. Şey,
Söyle abi.
Azmettiren bu değil.
Azmettiren.
Bunlar şey ba. T G R T'deki şey hani oynayaydınız.
Allah! Allah!
Siz, siz şimdi, şimdi yakaladım. Ha. Ne yapayım? Oyna bakayım hele.
Basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Oyna bakayım hele.
Basma.
Hadi bak. <laughs> Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Ulan kolumu yedim be.
Tamam. Onu saysın arkadaşlar artık. Sen de bizim golümüzü yedin. Ne yapalım?
Arkadaşlar devam. Penaltı mı atıyorduk en son?
Evet. Evet.
Tamam, bir şey olmaz.